on iki saat farmımıza tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. Yeni bir bölümle. Gördüğünüz gibi altmış bir level bir karakterdeyim. Havası M bir olmak üzere. Daha yeni bir oluşturulmuş karakter sayılabilir. Yani B K okumadığımız için. İtemlerimizi tanıtalım. Kuleye gideceğim. on iki saat boyunca katil metni farmlayacağım. Birkaç item setimiz var. Fazla olmamakla birlikte. Bir art dört karanlık tılsım. altmış level silah önemli. Tekel almıştık zamanında, buna böyle takılıyor. Bir on ateş elli S T R beş ip absorbe zırh var. Bir de şöyle bir K P on beş ateş on beş S T R'li bir zırhımız var. Hangisi daha güzel olursa orada onu takacağım tabii ki. Ateş tılsımımız var. Belki bunu takarız. Katil metninde belli olmaz. Ateşin gücü lazım olabilir. Orada rüzgarlı bir bilezik var. Orada rüzgarlı metinler var. Onlar için kolye var. Ondan sonra şöyle bir on ateş on ip absorbeli bir beşte delicili bileziğimiz var. Her şey güzel, iyi itemler. bir K P on kırk kolyemizi de çektim. yirmi ölümsüz küpemiz de var. Art dokuz bambu ayakkabımız da var. on beş oklardan korunmalı. Kalkanımız on iki güç. Güzel olacak auramız olduğu için. Kuşağımız zaten sekiz zodyaklı emili kuşak. Korku maskemiz on beş ateş altı ölümsüz. Orada işimize yarayacak bir item diyelim şimdilik. Başka da bir şey sanırım yok. Bol bol kritik delici filan fistan pot mod yığdık arkadaşlar. Biraz da yeşil iksir var. Az daha alabiliriz, belli olmaz. Yüzüğümüz yok yalnız. Yüzük olmadığı için çıkartmak da lazım. Bir tane okeyimiz vardı, onu da açtık. Şimdi bir yüzük çıkaralım. Çıkarabilirsek şayet. Bir deneyelim. Yüzük çıkınca da farma başlarız. Günlük ücretsiz hediyeler vardı. Bunu bir alayım. Belki güzel bir şey çıkar. Hiç yüzüğe gerek kalmaz. Evet, irade gücüm yüzüğü güzel. Masraf yapmaktan iyidir. Şifremizi de yazalım kardeşim şuraya. Ondan sonra bir bakalım kaç saatlik gelmiş. İnşallah şöyle altı saat ve üzeridir. Güzel. iki saat mükemmel bir saat. Yani iki saat sen bana verebilmek için neler? Abi sen çok mükemmel bir oyuncusun. Bir şey demiyorum. Biraz şimdi <laughs> okey açalım. Yoksa olmaz yani. Şöyle bir onunu aldık. Hadi bakalım. Bismillah. Bir onlu patlatalım. Çıkar mı çıkmaz mı? Bir bakalım kardeşim. Bilgimizi açalım. Yani iki saat iş görmez. dört saat olsa gidebilirdim dört saatlikle. Değerli kor severim. Ekstrem broşürü hiç iyi bir şey çıkmıyor. Soylu kor. Tamam. İrade gücün yüzü. Bitti. Yaklaşık masrafımız bir won. Şimdi burada okey çıktı. Hemen bir değerli bir soylu çıktı. Bunları da yan çarda açayım. O zararı da kapatabilirsek güzel olur. bir won eksiyle başladık çünkü. Şimdi geldim. Şöyle iki tane normal kor vardı. Onları açtım arkadaşlar. Bir değerli bir soylu açacağım. Elmas. Ender elmas. Güzel. Bu çıkarabilir. Hadi oğlum senden çok ümitliyim. Vur bize bir şey. Ender safir. Bu kötü oldu. Bakalım denenecek bir şey varsa hemen deneyelim arkadaşlar. Bunda da domuz varmış. Heh, mani de şuradaymış. Maniye binelim. Hadi bismillah diyelim. Şöyle simya arındırma. Evet. Buradan safir çıktıydı. Ona bakalım. Safirde gelecek yok. Elmas'ta gelecek var. Elmas olabilirmiş. Elmasımızı deniyoruz. Eğer buradan bunu geçirirsek bir won elli bir won altmış alıp orayı fitliyoruz kardeşim. Geçmedi. Geçmedi, geçmedi. Neyse biz farma başlayalım. Şimdi biz gördüğünüz gibi Neydi lan buranın başlangıcı ya? Tarık neydi bura Tarık? Şu an görmüş olduğunuz gibi birinci kattayız. Metni kesip yukarı atacağız. Araları göstereceğimi sanmıyorum. Katil metnine geliriz. Orada slotları köşeye falan çekeriz. Size gösteririz. Dediğim gibi orada kayda girerim. Görünmüş olduğu üzere ölüm metnine geldim arkadaşlar. Buralarda temizleyeceğim. Buradan da B K C düşebilir. Haberiniz olsun. Buradan sonra katil geliyor. Orada slotlar çekmek biraz yorabilir bizi ama sanırım çekeceğizdir. Öncelikle şöyle bir metin hasarına bakmak istiyorum ben. bir K falan fistan vuruyor. E, bu saldırı markası var mı? Yok. Bir saldırı markası basalım. Saldırıyla keseceğim sürekli. Kritiğimizi de fulleriz. Rahat rahat keseriz diye düşünüyorum ben bunları. Sıkıntı yaşamayız. Büyük ihtimal tamamıyla katile gelince görüşürüz. Elimden geldiği kadar temizlemeye çalıştım. Şöyle dört beş slot kaldı. Onlar da rahatsız etmez bizi. Sıkıntı yok. Bir ateş tılsım taktım ekstra olarak katil metni için. Başka da hiçbir şey taktım mı? Yok, takmamışım. Şimdi direkt metne dalabiliriz. İlk metnimizi de sizlerle kesebiliriz. Sıkıntı yok. İnşallah slotlar sonradan üstümüze gelmeye çalışmaz diyelim. En önemli nokta orası zaten. O gelirse biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Böyle her şeyimiz hazır sanırım. Yani slotlar biraz yakın durdu. Uzak dursalar iyiydi aslında. Hasarımız gayet yeterli. beş buçuk K, beş K civarlarında hasar çıkarabiliyoruz. Metnin droplarına bir bakalım öncelikle. Ateş de dizdik burası için öncelikle. Ateş de önemliydi. Şu an mis yiyoruz her slottan. O yüzden çok rahat olacağız gibi ama çok item düşüyor yere. Okey olmak üzere. Okey setleri de burada çok önemli arkadaşlar. Onları da toplayacağım. Buradan B K atar. Bir de önemli olarak e, şey atar. Neydi ismi? Yeşil fasulye atabilir. İkisi önemli eşyalar. B K'larla fasulyelere bakacağız inşallah. Bir hava kılıcı elde etmişim bile. Güzel. E, iyi başlamışız hava kılıcıyla. Diğer metinlerden de düşmüş olabilir. Ben farmıma devam edeceğim. Bir saatte bir sizlere bilgi vereceğim. Bir saatte oldu aşağı yukarı arkadaşlar. Şurada e, yedi mi? altı okey seti var. Bir de burada yedi. Yani sekize yaklaşmış okey seti. Bir fasulye bende, bir fasulye titanyumda var. Yançarda iki tane fasulye. Bir hava kılıcı, bir büyük keskinlik düştü. B K'dan yana bu turda şansımız gülmedi. Şu an elli beş geçiyor saat. Hatta elli altı geçti. bir elli altı. iki elli altı geçe tekrardan görüşürüz büyük ihtimal. Hasılata tekrardan bakarız. Envanter dolana kadar buradayız inşallah. Farma ben başlıyorum. Devam ediyorum. İkinci saatimizi doldurduk. Aşağı yukarı. Şöyle biraz B K bakalım. Ejderha yardım durabilir. Ruh vuruşu atalım. Kutsama atalım. Ok yağmuru kötü kardeşim. Bu da kötü. Bu da kötü. Şöyle bir bir, iki, üç tane hava B K var. iki tane öfke. Bir tane büyülü keskinlik. Ee, okey setimiz üç burada var. yedi de burada. on iki, üç de burada var. on üç tane okey set olmuş iki saat boyunca. Fasulyemiz üç oldu. Bir de yan çarda var. Almadım onu. Durum böyle ve devam ediyoruz. Dediğim gibi ikinci saati doldurduk arkadaşlar. İnşallah güzel B K, güzel e, yeşil fasulye atarsa daha da karımız çoğalabilir. Şu an okeyden neredeyse saatte bir won kasıyor gibi duruyoruz. Belki bir sekseneme düşebilir yani okey için konuşuyorum. Güzel para okeyden gelen para. Ben devam edeyim bakalım. Biraz da envanteri düzenleyeceğim. Şuranın da erimesini bekleyeceğim. Bir beş dakika sonra farmıma devam ederim. üç saatimizi doldurmak üzereydik. Hatta doldu sayılır.
Ben şöyle B K'lara bakalım sizlerle, son B K'lara diye. Aha, bir hava daha geldi. Güzel. Havamız gitgide artıyor. Bu arada itemleri yan çara geçirdim. Diğerlerinin bayağı, bayağısını geçirdim yani. Kötü B K'ları her zaman olduğu gibi yere atıyorum. Şamana lazım olacakları da şamanın yanına atıyorum. Onunla çekiyorum direkt. Şu an bir öfke B K daha geldi. O da güzel. O da para eder. Şimşek atmaya geçelim kral. Setimiz on bir set burada var. yedi set de burada var. on sekiz set. Fasulye üç burada var. Yaklaşık olarak üç tane. üç de orada var. altı tane. Saate iki tane düşecek şekilde oldu. Şu anlık onu gösteriyor. Ben farmıma devam edeyim. Dediğim gibi üç saat tamı tamına doldu arkadaşlar. Şöyle bir iki üç saat daha kalmayı planlıyorum aralıksız. Çünkü eldivenim yetiyor. Eldivenim bitince de büyük ihtimal aşağı inerim. dört saatlik farmımızı bitirdik arkadaşlar. Şu an B K'lara bakacağım ve okeyler oynayacağım tabii ki. Şöyle sizlerle B K'lara bakıyorum. Bir öfke var göze çarpan. Başka bir şey görünmedi şu an. Bakalım bir büyülü keskinlik. Bir de hava var şu, şu arada. Aynen bir de hava. İki de gördüğünüz gibi yeşil fasulye var. Şimdi okeyler oynayacağım. on set burada. on iki set burada var. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört set. altı set düşüyor ortalama saatte. Öyle denk geldi şu an benim gözüme. Bir okeyler oynayayım. B K'lar bu çarda toplayayım. Hasılatın hepsini o çara alayım. Bakalım dört saatte ne elde edebildik. Hasılatımız <clears throat> tövbe estağfurullah, ne dedim lan ben orada. Hasılatımız gördüğünüz gibi dört tane hava B K düşmüş. üç tane öfke B K. B K'dan pek yana yani şansımız gülmemiş. beş tane de büyülü keskinlik var. sekiz adet fasulye saat başı iki adet düşmüş şekilde şu anlık öyle gözüküyor. dokuzlu gümüş okeyler ayırdım bir won olduğu için aşağı yukarı dokuzlusu bir won'dan gidiyor. Üçlü artı bir de altın okeyimiz var şu anlık. bir iki de bronz çıktı sanırım içinden. dört saat doldu. Şimdilik bu kadar. Burada e, şeyin B K'ları var. Şaban'ın B K'ları. Onları hiç katmayacağım arkadaşlar. dört saatin emeği burada. Bakalım pazar kurarım ben sanırım birazdan. Sonra tekrar farmımıza çıkarız. Farmımıza başlamak üzereydim. Ben de kayda girdim. Şu an saat tam sekiz sayılır. Ee, birazdan başlayacağım ben hemen farmıma. Şu an bir öfke B K'mız, bir tane okey setimiz var. Başlayalım kardeşim. Bakalım bir saat sonra ne kasacağız. Bu sefer üç fasulye bekliyorum ya da dört. Güzel bir de hava B K'lardan filan fistan gelirse güzel olur. Hemen başlıyoruz. Bir saatimiz tamı tamına doldu. Şöyle bir iki dakika geçti, burada durdum ben. Niye derseniz ışık falan yaktım, kayıt almaya gittim. Şu an şöyle bir bakalım güzel B K var mı? Ben kendisini atacağım yoksa eğer şayet. Aa, hiç B K düşmemiş lan. Vallahi üç tane e, yeşil fasulyemiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi set okeyimiz var. Daha B K'larımız var tabii ki. Öfke B K bir tane. Bir öfke daha, bir öfke daha. Burada da e, öfke var iki tane. Büyülü keskinlik, hava kılıcı var bir tane. Bunlar düşmüştü önceden biliyorum. Durum böyle bir saat farmımızın sonucu. Toplamda on iki kutsama her turdan yani dört saat boyunca, hatta beş saat oldu. beş saat boyunca kastığımız kutsama sayısı. Şimdi ben farma devam edeceğim inşallah. Bunları da köşeye alırım şimdi kasmasın diye. Kaldığım yerden devam. iki saat sonra görüşelim bu sefer. Tam eldivenin iki saati var. Eldiven bitince görüşürüz. yedi saatimizin sonuna geldik. Fasulyede kötü bir düşüş oldu. Bir tane attı iki saatte. Ya niye öyle yaptı bilmiyorum. Şansımız hiç yaver gitmedi. Eldiven bitti. Tam indim arkadaşlar. Setimiz Yaklaşık on beş set olması lazım. B K'lar güzel. Büyülü keskinlik iki, üç, hava bir, iki. Böyle önce havalar sayalım. iki hava dedik. üç hava, dört hava. Başka havamız var mı? Şu an dört hava görünüyor. Başka da yok. Tamam. iki büyülü, üç büyülü oldu. Hop şöyle başka var mı kardeşim? dört oldu. dört büyülü, dört de öfke var sanırım aşağı yukarı. Durum bu. Hasılat bu arkadaşlar. Şimdi okey oynayacağım ben inşallah. Hatta bir tur sizle oynayayım. Ne geldi? üç, dört, beşlerden var. Şöyle şunu atabilirim ben. Şu an bunu yapmak zorundayım. Niye diyeceksiniz? Her an bozabilir ve gümüş bile alama şansımız var. Mesela şu an bak. üç, dört, beşi yapmasam belki gümüş dahi alamayacaktım. Belli olmuyor. Yani atmasam iyiydi kırmızı üçü. Olsun, sıkıntı yok. Devam. Ve birlileri de yapalım kardeşim. Güzel. Gümüş garanti altında olacak gibi değil zaten buradan anlaşıldığı şekilde. üçü de at. Bir beş gelirse olurdu. yedili gelecek zaten biliyoruz. O kesin var. iki yüz doksan puan. Böyle devam edeceğim. Ee, en sonunda da bütün itemleri bu çara geçirip bu çarla pazar kurmayı düşünüyorum. Önem olduğu için. Bu önemde oradan gelen para nakit para yani. E, üçüncü eli aldım. Oradan düşen nakit para oluyor arkadaşlar. Ben hemen şu okeyleri oynayıp geliyorum. Her şeyi topladım bu çarda dediğim gibi. Kaç tane okey var? Yani do-, hepsini dokuzu dokuzla ayırdım. Bir tane bir kaldı. Ekstra olarak şurada sekiz tane var. Burada da dört tane fasulye var. on iki fasulyemiz olmuş. B K'larımız var. Öfke falan fistan. Hepsi burada mevcut. Şimdi offline pazar lazım tabii ki bize. Kişisel offline pazar lazım. Bilgisayarımız sabaha kadar açık durmasın mantıken. Bir altı saatlik alamadım. on iki saatte olur. Hiç yoktan e, diğer günü de kurtar. Bir diğer vermem hep yani. Ben sanırım her şeyi almış olmam lazım. on yedi kutsamayı da koyarız pazarımıza. Her şeyi koyarız. Bir bakayım yan çara. Ha, altın okey kalmış. Pardon. Bir tane altın okeyimiz vardı. Onu da hemen alalım kardeşim. Tamam, bunu da aldım. Hemen pazarımıza gidelim. Bunları güzel bir şekilde yerleştirelim inşallah. Ondan sonra da satış bekleyip yarın sabah da son beş saatimiz kalmış olması lazım. Eldiveni düşürüp o işi halledelim. Ve on iki saatte ne para bırakacak artık hep beraber göreceğiz. Pazarımıza her şeyi güzel bir şekilde sıralamış bulunuyoruz derken kardeşim yapma bunu, offline'ı basmadım mı ben ya? Bak vallahi bak kendimi keseceğim artık. Neyse olsun bakayım. yirmi M'den fasulyeler, bir won'dan dokuz gümüş okey, on beş M'den hava B K'lar. Ben şimdi birazdan kurarım aynı şekilde. bir M'den öfkeler, beş M'den büyülü keskinliklerimizi koyduk. Hepsinin sayısı burada zaten belli. on tane bundan var, on tane de öfkeden var. dokuzda hava düşmüş. Allah bereket versin. Fasulyelerimizin de sayısı belli. Okeylerin de siz ona göre kaç won geleceğini bilirsiniz zaten. Sıkıntı olmaz. Ben dediğim gibi pazarımı kurarım. Sabah da inşallah full satılmış bir şekilde uyanarak paramızı cebimize koyarız. Diğer gün oldu. Görmüş olduğunuz gibi ben bayağı bir işim çıktı. Şu an saat gece dokuz sularındayız. Ben farmımı devam ettireceğim. beş saati bugün bitireceğim inşallah. Normalde videoyu bugün atmayı planlıyordum. Olmadı. dokuz won'a yakın bir nakit para yatıyor. Başka da bir şeyimiz görünürde olduğu gibi yok. Bir deniz kızı sandığı var. Onu koymamışız. Bir de kutsamamız gitmemiş. Pazarın süresi bitmiş bu arada. Şimdi e, kuleye gideyim ben. Hatta katil metninin önüne kadar gideyim. Katilde bir metin keseriz. Sonra farmımıza hiç ara kesmeden devam ederiz. Eldiven stoğu yaptım. beş saatlik. Tam beş saat değil de altı saatlik var da beş saat farm yapacağız sadece. beş saatimiz kaldı. Hemen e, bakalım farmımıza başlayalım. Kule önünde görüşürüz. Evet, katilimize geldik. Şu an iki saat yirmi dört dakika boyunca farm yapacağım. Ondan sonra kayda gireceğim. Toplam beş saatimiz var. Aşağı yukarı bundan sonra iki buçuk saatte kalıyor, kalmıyor gibi bir şey. Aşağı yukarı kalır sanırım. Şimdi dediğimiz gibi biz farmımıza hızlıca başladık. Size fasulye düştüğünü hiç göstermedim bu metinlerden canlı olarak. Eğer fasulye atarsa şayet kayda gireceğim ve size de göstereceğim. Aklınızda soru işareti kalmasın diye böyle bir şey yapmayı planladım, yani düşündüm diyelim. Hem B K atıyor zaten. B K'yı biliyorsunuz da fasulyeyi sanırım bilmiyorsunuz. Rotlar da çok iyi temizlemiştim. Çıkıp çıkıp geliyorlar sonradan ya. Neyse biraz başıma toplanıyorlar. Sonra tekrar bir kere daha götürüyorum ben. İyi bir şekilde bir temizleme yapınca sıkıntı kalmıyor. Dediğim gibi bir fasulye düşürünce ben kayda girerim. Hemen kaydıma gireyim dedim. Fasulye düştü. Canlı canlı göstereceğim dedim sizlere ve gösterdim. Şu an daha yeni yani otuz dakika olmuş aşağı yukarı. Yeni de değil. Yeni sayılmayabilir. O süredir ben kasıyorum. B K'lar da bayağı çoğaldı. Sizlere de bakalım mı? Dur bir turu da size bakalım. Pek baktığımı sanmıyorum sizlere de. Böyle köşemize geçelim. Kılıç çemberi atmayalım hatta. Bir bakalım güzel B K var mı sizlerle, gerisini ben atarım zaten, sıkıntı yok. Şu an gözüme çarpan bir B K yoktu arkadaşlar. Tekrar atış kötü. Büyülü zırh kötü kanka. Bunların hepsi kötü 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 kötü. Şansımız yokmuş B K'dan yana ama bir adet fasulye aldık yarım saatte. Aslında kötü şu an. beşte setimiz olmuş. İdare edecek bir set. Ben devam edeyim kasmaya. Dediğim gibi yarım saati biraz ya geçti ya geçmedi daha zaten. iki saat yirmi dört dakikası mı, iki saat yirmi üç dakikası mı ne vardı kayıtta gördüydüm zaten, biliyoruz kayıttan. Kasılmaya devam inşallah, bol bol fasulye ve bol bol güzel B K atması dileğiyle. Görmüş olduğunuz gibi aşağı indim. Ee, şu an dokuz saat oldu tamı tamına. Şöyle iki saatini daha harcadım eldivenimizin. Süreyi de dokuz saate indirmeyi düşünüyorum şu an. Hatta indirdim çünkü vaktim yetişmiyor. Vaktim yetişmediği için de video çıkaramıyorum. Yani on iki saat farmı bir anda yapamıyoruz. Zor bir iş. Yani on iki saat farm kolay bir şey değil. Hem sıcak ortam hem de yani hava sıcak. Bir de işlerimiz var. Mesela bugün saat işte dokuz buçuk gibi eve geldim. Çıktım gittim derken onu buldu. iki saat farm yaptım. on iki oldu. Yarın da işim var. Video atamıyorum bunun yüzünden. dokuz saate bir düşürelim. Bakalım eğer dokuz saat rahat giderse dokuz saat devam ederiz. Sıkıntı yaşamayız. Şimdi diyeceklerimi söylediğime göre B K'lara biraz bakalım. Sizlerle bir öfke gördüm. Bir öfke daha. iki öfke oldu. Tamam. Güzel. üç öfke. Tamam, bir hava oldu. Başka havamız iki.
üç hava kılıcı B K'mız var. Bir tane de büyülü keskinlik gördüm. Olay bu. Başka da atmadı. Bugün çok şanssızdım. iki tane de fasulye normalde üç ya da dört atardı iki saatte. Şansımızı atmadı bu sefer. Biraz şanssızdım. Burada dört set var. Hatta beş set var. üç de burada sekiz, dokuz, on, on bir, on iki set. altı set normal. Her zaman altı set kastığımız gibi kasmışız. Okeyde sıkıntı yok ama dediğim gibi B K'larda ve fasulyede çok kötü bir drop vardı. Ben okeyleri oynayayım bakalım kaç gümüş falan olur. Duruma göre pazarımızda kurup videomuzun da sonuna geliriz. dokuz saatte kaç para kastığımızı öğreniriz. Okeylerimizi oynadık. iki tane bronz her zamanki gibi. Genelde iki tane bronz kesinlikle çıkarıyorum. sekizli gümüş okey bir won. Bir altın gelmiş. Bunlar da on R M on bir R M'den giderler. Fasulyelerimizi de pazara atalım. Seri bir satış yapalım. Şu an gecenin on iki yirmi geçiyor. Gecenin bir yarısı yani. Burayı hızlı bir satalım. Offline pazarımızda yok. Sıkıntı büyük. Öncelikle şuradan paramızı çekelim kardeşim. Canlı para gelsin. Hop. Şöyle dokuz won'a yaklaştık. İşte dokuz saat mi oldu? dokuz saatte şu an dokuz won'umuz var. iki won da buradan gelse. Çünkü hasılat çok kötü. iki won aşağı yukarı anca gelir. on bir won gibi olur büyük ihtimal. İnşallah da olur diyelim. Büyük ihtimalle olur. Şuradan bir pazar paketi nerede? Burada kardeşim. Hemen pazarımı atayım ben şu araya bir yere. Satışlar olunca da videomuzu bitiririz. Pazarımızı hemen aktif edelim. Fiyatları göstereyim şöyle ucundan. Siz durdurup bakabilirsiniz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Her şeyi koyduk mu? Yok. Öfke B K'lar kalmış. Şöyle öfke B K'larımı da koyalım kardeşim. Boşa gitmesin. B K'yı çok az atmış. Hiç hoşuma gitmedi bu olay ama olsun bakalım. Yapacak bir şey yok. Tamam, şöyle koyduk. Şu an paramız zaten mevcutta görünüyor. Burada satış olunca videomuzun da sonuna gelmiş olur. Envanterimizde on bir won paramız var. Biraz hızlı satılsın diye otuz kırk M'den vazgeçtik. Öyle sattık. Yani otuz kırk M'de eklenebilirdi. on bir won şöyle düşünüyorum. Daha bizim üç saatlik farm süremiz vardı. on beş won'a yine yaklaşırmış. Aşağı yukarı her şeyin on iki saat farmı neredeyse aynı parayı bırakıyor gibi geliyor insana. Şöyle bir düşünüyorum. Yani bundan on beş won aldık aşağı yukarı alırdık on iki saatte. Razo'dan on beş on yedi aldık. Jotun'dan üç çar on iki on üç mi aldıydık? on beş mine aldıydık. Hidra'dan bir on iki saatte biraz duo'da böyle düşünüyorum. on sekiz yirmi won almıştık. Ama solo yapsan tabi daha çok yüksek paralardan konuşabilir. Sadece Hidra'da ve Meleği de fark eder büyük ihtimal bu para. Yoksa altmış bir ile herhangi bir biçarın bence bir farkı yok. Para kasmada herkes eşit parayı kasabildiğini buradan görebiliyorum ben. Size de nasıl geldi bilmiyorum. Yorumlarda belirtirsiniz. Sırada güzel bir video düşündük arkadaşlarla, aklımıza geldi. Tabi videoyu izlerken bileceksiniz diğer bölümü. O zaman e, Değişik bir fikir geldi aklımıza. İnşallah onu uygularız diyelim. Fazla da lafı uzatmadan bölümümüzü kapatalım. dokuz saatte on bir won para, temiz para, güzel para. Daha da fazla olabilirdi ama son, son iki saatimiz çok kötü geçti. Kendiniz de gördünüz. Bu tamamen şans meselesi arkadaşlar. Duruma göre iki won, üç won üstü, iki won, üç won altı bile olabilir. Çok şanslıysanız. Beni de buraya kadar izlediyseniz kanalımıza bir beğeni atıp bir abone olursanız sevinirim. Bir de krallar bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir bakıyorum şöyle hiç bildirim açan yok. Yani bildirimler önemli arkadaşlar. Anında haberdar olabiliyorsunuz. Bildirimleri de açmayı unutmayan diyelim. Artık diğer bölümde de görüşürüz. Kendinize çok iyi davranın.